Bak bak.
Evet. Bak şimdi itfaiye arabası göndereceğim.
Tutmuyor.
Evet bak şimdi itfaiye arabası.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, Aras'ın tekrar YouTube kanalıyla beraberiz. Bugün Aras bütün kırmızı oyuncaklarını çıkarttı ve dizdi. Aras bugün kırmızı oyuncaklarla yarış yapacak değil mi Aras? He? Sen bu kırmızı oyuncakların ismi ne?
Uçaktan kumanda.
Uzaktan kumanda evet.
Önce gelen direnci.
Tren, jet. Evet.
Bayan arabası silindi.
Evet. Ve silindir.
Duvarlar kırmızı.
Evet bunlar hepsi kırmızı değil mi? Evet peki bu ne? Bu yeni gelmiş herhalde. Bu yeni bir araba.
Bilmiyorum ki.
Kutusunda da değil mi? Da bu yeni bir araba.
Evet.
Bu şu an senin kumandalı araban olabilir mi acaba? Kumandası da burada bak.
Yedi çıkarıdan sonra arkadaşlar getirdi kapadı arkadaşlar.
Evet. Evet onu arkadaşlarına göster bakayım. Kutusuna çıkart çalıştır. Çıkart bakalım. Evet bak kutunun içinde şu an oynuyor.
Dedim ki.
Bak kutusunun içinde şu an çalışıyor. Onu bence dışarı çıkart, dışarıda çalıştır Aras.
Güzel.
Dur bir dakika, şimdi ben sana yardım edeceğim. Evet çıktı. Aras geri getir, ta uzaklara gitti. Geri getir bakalım. Kumandayla geri getir, düğmelere bas. Geliyor. Kaza yaptı Aras.
Bakabilirim.
Al bakayım. Ama halının üzerinde gitmiyor bu fazla. Onu orada sür bakalım. Biraz daha sür. Ah, tekerleği nasıl çalışıyor? Biraz daha gaza bas. Biraz daha gaza bas. Hadi biraz gaza bas bakayım. Biraz hızlı gitsin. Senin arabanın ismi ne?
Bakabiliyorum ama olmuyor.
Aa, gaza basıyorsun git olmuyor mu? Bir bak, bir daha bas bakalım. Bozuldu mu yoksa? Hızlı bas, hızlı. Hayır, geriye basıyorsun sen. Ha işte bas bak. Gördün mü? Geri geri geliyor. Bak gördün. Senin arabanın ismi ne Aras?
Neydi?
Şimşek McQueen mi demiştik arabaya?
Evet.
Sür sür tam hadi hadi sür sür sür. Sür hızlı bir şekilde sür. Bir tane bence bunu bir de yeşilini alalım değil mi Aras?
Hı?
Yeşil, bir tane de yeşil alalım. İkisi beraber yarış yapar. Yeşil ve kırmızı araba yarış yapar. Ben de biraz sürebilir miyim Aras?
Ama benim o.
Tamam bir kere süreyim.
Ama benim.
Bakayım nasıl çalışıyor. Bakayım nasıl çalışıyor, olur mu? Bunun kumandası var mı Aras? Bu da çalışır mı öyle?
Yok.
Örümcek adamlı olan. He? Gitmez mi?
Bak sana göstereceğim.
Göster bakalım.
Görünmüyor uzaktan kumandayı.
Çalışmıyor. Peki bu itfaiye arabası çalışır mı?
Bak bak.
Bak bak.
Görünmüyor. Bak görünmüyor. Bak bak.
Evet. Bak şimdi itfaiye arabası göndereceğim.
Buraya da görünmüyor.
Evet bak şimdi itfaiye arabası çalışacak bak. Bak şimdi bak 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 bak. Bak şimdi geri geri çalıştırıyorum. İtfaiye arabası biraz çalıştı.
Demedi ama.
Silindir çalışır mı acaba? Silindir de çalışmıyor. Onlar kumandası yok değil mi Aras?
Evet, bunu da takmadı ama.
Evet, o da çalışmaz. Jet çalışır mı? Harika kanatlar jet.
Demedi burada.
Jet çalışmaz mı?
Tanıtmaz.
Evet, jet robota uçağa dönüşen bir robot değil mi? Harika kanatlar üyesi.
Evet, çünkü uzaktan kumandaydı tanıtmaz o.
Çalışamaz. Evet. Tamam Aras. Hadi arkadaşlarına bay bay de kanalıma abone de olun.
Arkadaşlar bay bay.